Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tolga Çoban, Kızılay Kırşehir Şube Başkan Yardımcısıyım.
Efendim, vatandaşlara Ramazan ayında yardımcı olmak amacıyla Türk Kızılay'ı standı kurdunuz. Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Biz Kırşehir Türk Kızılay'ı olarak Ramazan ayında 4000 aileye ulaşmayı hedefliyoruz. Ama Kırşehir halkının da desteğiyle, hayırseverlerin desteğiyle yani bu sayıyı 5000'lere, 6000'lere gece gündüz çalışıp yani hayırseverlere ulaştırmayı düşünüyoruz. Bu konu hakkında da hayırseverlerimizden destek bekliyoruz.
Efendim, peki yardıma muhtaç olan vatandaşlarımız Türk Kızılay'ına nasıl ulaşabilir?
Türk Kızılay'ına Ankara Caddesi'nden şubemiz var. Orada ulaşabilirler. Telefon numaralarımızdan ulaşabilirler bize. Bu şekilde bize ulaşabilirler.
Peki yardım yapmak isteyen hayırseverler ne gibi yardımlar yapabilir Türk Kızılay için?
Türk Kızılay'a hayır yapmak isteyenler, burada Ramazan kolilerimiz var. 250 liralık ve 300 liralık şeklinde. Tabii bunu fitrelerine bağışlayabilirler. Zekatlarını bize bağışlayabilirler. Biz onlara her zaman bağışladıklarını ihtiyaç sahiplerine her zaman köprü görevi görüp bu yolda gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.